Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Project Pan yedinci güncellemeyi çekiyoruz. altı mı? Hayır, yedi. sekiz mi? Başlıkta görmüşsünüzdür. Başlığa doğrusunu yazmışımdır. Ama ben yedi diye hatırlıyorum. Bu çok stabil bir güncelleme. Herhangi bir bitenimiz yok. Projeye eklediğim ya da çıkardığım ürünler de yok. Tam yirmi tane ürünümüz vardı. Hadi gelin neler olmuş, neler azalmış, neler stabil kalmış hep birlikte inceleyelim. Kerastas'ın bu saç bakım yağı şu anda şöyle düz tuttuğumda şu işaretlediğim yerde. Çok stabil bir ilerlemesi var bu yağın. Bu yağı kullanmaktan keyif alıyorum zaten. Aynı anda kullandığım Pantene'in o serisi de var. O yüzden bunda çok hızlı bir ilerleme almıyoruz ama bence bu şekilde de gayet iyi. Zaten sevdiğim bir ürün. Bitmesine de gerek yok. Bu şekilde ilerlesek de olur. Bunu projeye ilk koyduğumda hiç kullanmıyordum. Kullanmak için eklemiştim. Şimdi gayet düzenli olarak kullanıyorum. Hemen bir an önce bitirme gibi bir amacım olmadığı için de gayet güzel bir ilerleme bu benim için. Bir sonraki ürünümüz Isana'nın bu güneş koruyuculu Q tenli nemlendiricisi. Şu kadar kaldı içinde. Çok parlıyor. Görmüyorum tam. Çok az kaldı içinde. Projeye ilk eklediğimde söylemiştim. Sonradan sevmedim diye. Kullandıkça hatırladım neden sevmediğimi. Aslında biraz sevdim de ama çok kuru ciltli olmanız lazım bence bu ürünü kullanmak için. Çünkü o kadar yoğun hissettiriyor ki yapısı. Böyle çok kalın bir şey, aslında ince bir şey sürüyorsunuz ama yapısı o kadar yoğun hissettiriyor ki kalın bir şey sürmüşsünüz gibi hissediyorsunuz. Ama cilde çok sağlıklı bir parlaklık veriyor. Bu görüntüsünü de çok sevdim. Hissiyatı olmasa mesela sürekli alıp kullanabileceğim bir ürün. Çünkü çok güzel bir canlılık veriyor cilde. Bir sonraki güncellemede de bu ürünün biteceğini düşünüyorum. Cinnetlik bir ürün. Kiko'nun bu nemlendirici tırnak maskesi. Hemen şöyle göstereyim. O kadar çok kullandım ki bu sefer. Her ojemi değiştirdiğimde hemen sürdüm. Hatta tırnaklarımda protez varken de böyle kenarlarını nemlendirsin diye kenarlarına falan da sürdüm. Kafaya koydum ya bunu bitirmeyi. O kadar düzenli kullandım ki inanamazsınız, zaten gelişmesinden de anlaşılıyor. Ojelerimi göstereyim. Bu ay ikisinde de çok bir gelişme olmadı. Bunda bir tık var çünkü bunu birer kez elime ayağıma kullandım ama bunu hiç kullanmadım. Hiçbir gelişmesi yok. Ojelerim de bu şekilde. Geçen ay projeye tint eklemiştim. Pastel'in bu lip to cheek'lerinden Carmen rengini eklemiştim ve şu an burada. Sürekli bunu kullanıyorum. Şu anda da dudaklarımda bu var. Eğer o gün çok özenmek istiyorsam Body Shop'ınkini kullanıyorum. Ama normal bir günse, arkadaşlarımla buluşacaksam, kursa gideceksem, herhangi bir şeyse bunu kullanıyorum. Zaten tint kullanmayı çok seviyorum. Tekrar alacağım bir ürün değil bittikten sonra. Bunu niye bitmeden konuştuk onu da bilmiyorum. Ama bildiğiniz başka kırmızı tint varsa ben onları da deneyebilirim. Çünkü tintleri çok seviyorum. Yani denememi istediğiniz bir tint varsa ya da gerçekten kırmızı bir tint seversin dediğiniz bir tint varsa koşa koşa alırım. Wet n Wild'ın koleksiyon ürünüydü. Yiyorum bu peelingi gerçekten.
Sonlarına doğru can acıtmaya başladı. Artık böyle dudaklarımda gerçekten aşırı derecede bir peeling etkisi alıyorum. Canımı acıtacak derecede. Ama yani bu benim hoşuma gidiyor. O yüzden sıkıntı yok. Bitirene kadar kullanacağım. Çivek'in Power the Puff Girls gözaltı serumu. Şu an yine aşağıda en alt işaretlediğim yerde. Çok düzenli kullanıyorum dersem yalan olur ama aklıma geldikçe kullanmaya çalışıyorum. Ama bir etkisini görmüyorum gerçekten. Düzenli kullanmadığım sürece de bir etkisini göreceğimi düşünmüyorum zaten. Benim problemim. Ürünün bir sıkıntısı olmayabilir. Ben düzenli kullanmadığım için ürünü boklayamam. Beaulis'in bu koleksiyon ürünü olan ballığı. Bunu bitirebilecek herhangi bir insan yok dünya üzerinde. O yüzden bunu da bitirme gibi bir hedefim de yok. Sadece projeye koyunca ürünlerimi, projede olduğu için onu kullanmak istiyorum. Videoda anlatmak için en azından onu kullanmak istiyorum. Bunu da o şekilde eklemiştim. Birkaç kez kullanmışımdır. Yine de bu benim için dediğim gibi güzel bir şey. Çünkü projede olmasa hiç kullanmayacaktım. Bu bebek kalemi göstermeye geldim. Beaulis beş yüz bir. Bakar mısınız? Ne kadar küçük olduğuna. Printed kısmının sadece pirin kısmı kaldı. <laughs> Çok tatlı bir kalem. Baksanıza minicik. Projeye iki ay önce eklediğim Wet n Wild'ın şu isimli far paletinden, far paletinden değil, direkt bu far paletini bitirme hedefim var. Aslında bunu bitirmek, bunu panlamak da hedefim. Bunda bayağı bu şekilde açılmalar var. Bunu zaten ilk ay panladım. Şimdi bunu da panlamak istiyorum. Normalde bu hedeflerim arasında değildi. Bunu da ekledim. Bunu da panlamak istiyorum. Biraz daha bahar aylarında elimin gideceği bir renk. Ben sanırım bu far paletini komple bitirip atmak istiyorum. Yapabileceğimi düşünüyorum. Bu beni mutlu edecek. Bu far paletini bitirmek bana çok iyi gelecek. Bir lip balm eklemiştim. Vaseline'in bu limited edition bir lip balmı vardı. Şöyle bir azalmamız var. Kokusu çok güzel, yapısı da çok güzel, nemlendirmesi de çok güzel. Çok hafif dudaklarınıza renk de veriyor. Ben çok seviyorum. Yine bunu da dudak maskesi olarak da uyguluyorum. Yani yoğun bir şekilde uygulayıp uyuyorum. Bunun daha bitmesi çok yolumuz var bununla. Yine bir kalem. Kiko'nun Little Mermaid serisinden sıfır bir numarası. Bunda da işte bu kadar kaldık. Bunun da sanırım diğer aya bitecek ürünlerimden biri olduğunu düşünüyorum. Bir aksaklık yaşanmazsa. Golden Rose'un Miss Beauty'lerinden turuncu kalem. Bunda herhangi bir azalma olduğunu düşünmüyorum. Çünkü açmadım da zaten. Bu da yine herhangi bir hedefimin olduğu bir kalem değil. Ay, balkonda oturmak çok kötü ya. Dışarıdaki insanları izlemek istiyorum şu anda. <laughs> Bunda herhangi bir hedefim yoktu zaten. Bunun tıpkı allığın mantığıyla koydum. Yani projede olsun, arada bir kullanayım diye. Çok da iyi oldu. Çünkü şu an bir de far paleti projem var. Far paleti projemde iki tane turuncu far gelmişti bana. Onları kullandığımda bunu da kullanıyorum. Çok güzel oldu. İki projede iki ürünü birleştirmiş oldum. Şimdi göremediğimiz W yedinin bu gloss'u. Ben hala kendime bir tripod almadığım için telefonumu sabitleyemiyorum ve telefonum düştü. Şu an muhtemelen açı falan değişti. Modum da çok düştü. Neyse. Seviyorum bu gloss'u. Kullanıyorum. İçini göremiyoruz. Ne kadar kaldığını bilmiyorum. Diğer videomda da dediğim gibi hiç bitecek gibi de gelmiyor ama bitmesi de bitmemesi de hiç problem değil. Çünkü ben bayağı seviyorum bu ürünü. Kokusunda, yapısında da bir bozulma yok zaten. Bir diğer gloss'um da Balm'ın bu lip stainlerinden. Şöyle bir rengi var. Bende. Kullanamıyorum ya. Yani çantama atıyorum. Dışarıdayken tazelemek istediğimde falan arada bir kullanıyorum ama çok zor bitecek ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum bunun. Çok cırtlak. Demek ki zamanında böyle renkleri seviyormuşum. Ama şu an daha sade dudaklar seviyorum. Daha çerçeveli, daha sanırım mat dudak seviyorum. O glossy görüntüyü de çok seviyorum. Gerçekten glossları da çok seviyorum. Ama nedense mat dudak bana böyle daha quality. <laughs> Mat dudakları daha çekici buluyorum. Mattan kastım eski likit mat rujlardan bahsetmiyorum. Yani dudağın üzerinde gloss olmamasından bahsediyorum, bu kadar. Beaulis'in Kiss It'lerinden yüz altmış üç Ice Mocha rengi. Bunda da çok bir ilerlememiz yok. Çünkü çok renk vermesini istemediğim için pıt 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 uyguluyorum. O da pıt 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 azalıyor maalesef. Golden Rose'un bir highlighter'ıydı bu. Bu işaretlediğim yerde demiştim ya çok az görünüyordu ve işaretledim ya. Hatta şu an ben yine görüyorum biraz ışık vurduğu için. Flash'la bakınca gerçekten tam olarak burada. Yani bu takip edebileceğimiz bir ürünmüş artık. Ben bu ürünü artık sadece highlighter olarak değil, göz kapağımda far olarak da kullanmaya karar verdim. O şekilde olduğu için de daha kolay bitecek benim için. Çünkü ben bunu far olarak çok düzenli kullanabilirim. Çok severim gözümün üstünde pembe glossy bir şey olmasını. Yanaklarımda ne kadar sevmiyorsam göz kapaklarımda o kadar seviyorum gerçekten. Ve son ürünüm Maybelline'in Cheek Hit'lerinden on beş Nude Burn rengi. Şuradan buraya kadar kullandım. Flash'la çekip ben işaretlemesini yapıyorum. Bu üründe şöyle bir şey var. Bu allığın gerçekten çok fazla seveni var. Rengi de çok tatlı zaten bence. Ama ben sevemedim. Bir önceki ay deneyimleyip yorumlarım demiştim tekrar. Bence çok kalıcı bir ürün değil. İkincisi çok homojen dağılan bir ürün de değil. Yani ya ben kullanmayı beceremiyorum bu ürünü ya da gerçekten homojen değil ve insanların neden bu kadar sevdiğini anlayamıyorum. Bir yerimde mesela çok allık varsa bir yerimde olmuyor. Pıt pıt da uygulasam, böyle böyle yaysam da, fırçayla da süngerle de ben bu allıkla Anlaşamadım yani. Bunu sürüp üstüne toz allık sürüyorum. O şekilde kullanıyorum şu anda ama bittikten sonra tekrar alacağım bir ürün değil. Evet, cilde sağlıklı bir renk katıyor ama homojen olmadıktan sonra bir anlamı yok benim için. Bu da böyleydi. Ve son olarak projede dizim vardı. Gossip Girl. dördüncü sezon sekizinci bölümdeymişim en son güncellemede. Şu an dördüncü sezon onuncu bölümdeyim. Yine sadece iki bölüm izlemişim. Ama hiç sorun etmiyorum ya. iki bölüm iki bölümde olsa gidiyor yani bir şekilde. Etrafımdaki herkes Kızılcık Şerbeti izliyor. Ben hiç izlememiştim. O yüzden bir bakayım nasıl bir diziymiş yani. Herkes seviyor. Bir ben izlemedim. Böyle kendimi çok cahil hissettim. Kızılcık Şerbeti'ne başladım. Deli gibi Kızılcık Şerbeti izliyorum şu an. kırk yedinci bölüme falan geldim. O yüzden hiç araya Gossip Girl katamamışım. Ayıp olmasın diye iki bölüm izlemişim ama devamı gelmemiş. Kızılcık Şerbeti bittikten sonra daha iyi ilerleyeceğimi düşünüyorum ama inşallah araya yine yeni bir dizi katmam. Kendime hiç güvenmiyorum bu konuda. Bu ayki güncelleme biraz stabil bir güncellemeydi. Yine güzeldi, kötü değildi. Ama biten olduğu zaman, yani projeden çıkan ürün olduğu zaman, projeye yeni giren ürün olduğu zaman daha çok heyecanlanıyorum. Daha çok keyif alıyorum. Bu da güzeldi. Daha sona çok yakın ürünlerim var. Diğer ayda çok fazla bitenim olacak gibi hissediyorum. Hatta sürpriz bitenler bile olabilir. Çünkü bazı ürünleri gerçekten hiç kendim bile beklemediğim kadar hızlı kullanabiliyorum. O anki psikolojime bağlı olarak gerçekten ürün kullanımım da değişiyor. Bilmiyorum. Yine keyifli bir güncellemeydi bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşın. Bu ara Instagram'a ve TikTok'a da bir şeyler atmaya çalışıyorum. Beni Instagram ve TikTok hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın. Ben bunları hiç söylemiyorum ama sanırım söylemem gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.